Tew Veyvike Zazaca, Dersim yöresi. Çêna hayde de payîzo, goniya gostê to birêzo. Tew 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 veyvikê, tew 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 rindekê. Ey kız haydi sonbahardır, etindeki kan damlasın. Oy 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 gelin, oy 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 güzelim. Türkü uzun, ben sadece bir kıtasını yazdım. Dört kıta olacak galiba. Ben Erdoğan Emir'den duyduğum gibi yazdım notasını. Buselik olarak gitarla çalıp yorumlamış. Ağzına yüreğine sağlık ve onunla da özdeşleşmiş diye düşünüyorum. Hız birimine bakalım. 51 dörtlük, 2 dörtlük olarak seyrediyor. Şurada deyim bağımız var. Vuruşlar da geleneksel vuruşları üzerlerine çizdim. Bazen ben çalarken bazen tersi de denk gelebilir. Ritimde kaldığınız sürece bir sorun olmaz. Şurada Es yazdım. Yani ikinciye gidildiğinde Es alabilirsiniz. Şuraya da Mi koydum. 16'lık bir birim. Ezgisel olarak çaldığınız zaman enstrümantal la, do, re, mi, la, mi. Üst boş la'yı alırsınız. Mi, sol, mi, mi, do, do. Fakat ezgiyi okuduğunuz zaman şanda burayı mi almanız gerekir. Ki o zaman meyanı otursun nüanslar. Evet, şöyle bir bonasını yapalım. La, do, re, mi, la, mi, mi, sol, mi, mi, do, do, re, mi, re, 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 sol, mi, mi, re, si, re, si, si, do, re, do, do, mi, re, re, do, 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 la, la, si, do, si, si, re, do, do, si, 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 la, do, si, la, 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 es, do, re, mi, la, mi, mi, sol, mi, mi, do, do, re, mi, re, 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 sol, mi, mi, re, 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 si, si, do, re, do, do, mi, re, re, do, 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 la, la, si, do, si, si, re, do, do, si, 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 la, do, si, la, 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 la. Bu şekilde seyri ezginin. Başka da ekleyecek bir şeyim yoktur. Bir de şeyine bakalım. Si üzerinden solfejine A, si.
La, do, re, mi, la, mi, mi, sol, mi, mi, do, do, re, mi, re, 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 sol, mi, mi, re, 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 si, si, do, re, do, do, mi, re, re, do, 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 la, la, si, do, si, si, re, do, do, si, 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 la, do, si, la, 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 es, do, re, mi, la, mi, mi, sol, mi, mi, do, do, re, mi, re, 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 sol, mi, mi, re, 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 si, si, do, re, do, do, mi, re, re, do, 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 la, la, si, do, si, si, re, do, do, si, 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 la, do, si, la, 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 la. Evet. Ezgi bundan ibaret. Sanırım Buselik makamını bu ezgiyle tamamlayacağım. Bir dahaki videolarda garip ayağını işleyeceğiz. Yani halk arasında Hicaz denilen. Onu da bir inceleyelim. Zaten ondan sonra bir mi iki kalenderi var. Onu da işledikten sonra yavaş yavaş repertuarlara geçeceğiz. Tabii bu arada ben yine de örnek ezgiler sunuyorum. Sizin de herhangi istediğiniz bir eser varsa yazın lütfen.